Arkadaşlar merhaba. Bu derste evrensel küme ve tümleme kavramlarını göreceğiz. Hemen evrensel küme tanımıyla başlayalım. Evrensel küme tanımı gördüğünüz üzere üzerinde çalışılan tüm kümeleri kapsayan kümeye biz evrensel küme diyoruz. Şimdi üzerinde çalışılandan kastettiğimiz bize verilmiş olan soru olabilir. Üzerine çalıştığımız bir örnek olabilir. Yani o sırada hangi kümeler elimizde varsa o kümeleri, yani evrensel kümenin o kümelerin hepsini kapsadığını düşüneceğiz. Yani ne demek istiyoruz? Diyelim ki <clears throat> ben bir A kümesiyle ilgili bir iş yapıyorum. Ve A kümesi S, A, R ve P'den oluşsun. Şimdi benim evrensel kümem bir kere bu A kümesinin tüm elemanların içine alması gerekiyor. Yani mutlaka bu kümede S, A, R ve P olmalı. Bunun dışında 1, 2, 3 gibi elemanlar da bulunur. Yani evrensel küme minimumda eğer A gibi bir küme üzerinde çalışıyorsa A'nın tüm elemanlarını kapsamalı kesin kes, ama bunun dışında farklı elemanlar da olabilir. Mesela diyelim ki yine bu A kümesi üzerinde çalışıyorum ama bir de B kümesi üzerinde de çalışıyorum. Ve B kümesi de E ve M'den oluşmuş. Şimdi bu durumda ne olacak benim evrensel kümem? Yine A'nın tüm elemanlarını alacak. B'nin tüm elemanlarını alacak. Ve belki de bunun yanında 1, 2 gibi farklı farklı elemanları da olabilir. Yani evrensel küme sabit, elemanları belli olan bir küme olmaktan çok o sırada ne işlem yapıyorsak, hangi kümelerle çalışıyorsak o kümelerin en azından tüm elemanlarını içermesi gerekiyor ve o kümelerin her birini kapsaması gerekiyor. Dediğimiz gibi o elemanlar dışında farklı elemanlar da içerebilir. Şimdi Venn şemasında nasıl gösteririz? Şimdi evrensel küme genelde dikdörtgen ile belirtiliyor. Sınırları diyelim ki A üzerine çalıştığım küme ne demiştik? S, A, R, P olsun. Evrensel kümemde S, A, R, P mutlaka bulunmalı. Diyelim ki bir de 1 var. Hemen A kümesi evrensel kümenin mutlaka içinde yer alır. A kümesini yazıyorum. <clears throat> Elemanlarını yerleştiriyorum.
A'nın içine koydum. Ve ne vardı bir de? A kümesinde olmadığı halde evrensel kümede olan bir eleman var. Ve bunu da A kümesi dışında evrensel küme içinde bir yere yerleştiriyorum. Venn şemasıyla da bu şekilde gösteriyorum. Ve şunu da unutmayalım. Evrensel küme hep E harfiyle tanımlanır, isimlendirilir. Şimdi diğer bir tanımımız da tümleme. Tümleme tanımı şöyledir. Evrensel kümede olup A kümesinde olmayan. Ama biz neyi biliyoruz? Evrensel küme tüm elemanları içerir. O yüzden bu tanımın bu bölümü hani bence çok gerekli değil. Hani matematiksel olarak belki ama bizim aklımıza kalmasına gerek yok. Tümleme dediğimiz zaman bir A kümesinin tümleyeni dediğimiz zaman A kümesinde olmayan elemanlar. Yani evrensel kümemizi verelim. Neydi? S, A, R, P den oluşsun. Ve diyelim A kümemde S, A, R, P'den oluşsun. Şimdi A'nın tümleyenini küme üzerine bir çizgi veya şöyle küçük bir küçük çizgiyle gösterebiliyoruz. Ben daha çok bunu kullanacağım. Şimdi A'nın tümleyenine A'da olmayan her şey. Ama neyle sınırlı? Evrensel kümeyle sınırlı. Şimdi bakıyorum. Evrensel kümede S var, A'da var. A var, var, R var, R var, P var, P var. E evrensel kümede var ama A'da yok. Dolayısıyla buraya E'yi koyuyorum. M de aynı şekilde A'da olmadığı için A'nın tümleyeni E ve M'den oluştu. Ama diyelim ki şöyle olsaydı evrensel kümem yani sarpem değil de yine sarp mutlaka olacak çünkü A kümesinde bu elemanlar var. 1, 2, 3 olsaydı. Şimdi bu durumda bu yeni yarattığım evrensel kümeye göre A'nın tümleyeni değişti. Hangi elemanlar yok A'da? 1, 2 ve 3. Dolayısıyla A'nın tümleyeni 1, 2 ve 3 oldu. En başından ne demiştik? Evrensel küme sorudan soruya, örnekten örneğe yaptığımız çalışmaya göre farklı elemanlar içerebilir. Bundan dolayı bir kümenin tümleyeni de evrensel küme değiştikçe mutlaka değişecektir. Ama bir soru yani evrensel küme sabit elemanları olmadığı için yani bir kümenin tümleyeninde sabit elemanları var diyemem. Evrensel kümeyi bulduktan sonra tümleme işlemini yapabilirim.
Şimdi Venn şemasında tümleme nasıl gösterelim? Yine evrensel kümemi çiziyorum. E ile gösteriyorum. İçinde olacağı kesin. Çünkü evrensel küme bütün elemanları ve bütün kümeleri kapsar. Şimdi A'nın tümleyeni neresi olacak? A'nın elemanlarının olmadığı her yer. Yani A'nın alanının dışında kalan her yer A'nın tümleyenidir. Yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Evrensel ki şu dikdörtgenle gösterdim. Evrensel kümenin dışında hiçbir şey yoktur. Hiç eleman yoktur. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Zaten birazdan buna değineceğiz. Gördüğünüz gibi A'nın tümleyeni Venn şemasında göstermek istersem A'nın alanının dışında kalan her yer A'nın tümleyenidir. Şimdi özelliklerimize bakalım. Az evvel söylediğimizden çizdiğimiz örnekte de biraz bahsettik. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Yani zaten tanım olarak düşünürsek evrensel küme her elemanı kapsar. Yani evrensel kümede olmayan bir eleman yoktur. Buradan da direkt boş küme cevabını verebiliriz. Veya çizersek, yani görsel olarak da aklımıza kalması, tümleme neydi? Kümenin alanın dışında kalan yerler. Evrensel kümenin dışında kalan böyle bir alan yok. Buralarda eleman yok. Böyle bir alan yok. Dolayısıyla burada eleman olmadığı için tümleyeni de boş küme diyebiliriz. Bunun tersi olarak düşünelim. Boş kümenin tümleyeni evrensel kümedir. Şimdi burada da boş kümenin hiçbir elemanı yok. İsterseniz bir örnekle yapalım. Şimdi bir tane ben evrensel küme yaratıyorum. Diyelim ki 1, 2, 3. Şimdi boş küme, A'da boş küme olsun. Ne olacak? Hiç elemanı olmayacak. Ya da şöyle diyelim, boş küme diyelim. Boş kümenin tümleyeni o zaman ne olacak? Boş kümede olmayan her şey. Evrensel kümem 1, 2, 3 olduğu için 1, 2, 3'ü koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi evrensel kümeyi elde ediyorum. Evrensel kümeyi ne kadar değiştirirseniz değiştirin. Yani bunun yanında 4, 5 olsaydı bu sefer boş kümenin tümleyeninde de yani 4 ve 5 değer almayacağı için 1, 2, 3, 4, 5 diyecektim. Ki bu da yine evrensel küme olacaktı.
Bu özelliğimizde tümleyenin tümleyeni, yani A'nın tümleyeninin tümleyeni yine kendisidir denilmiş. Hemen çizelim. Evrensel kümem içinde A kümesi var. Önce şunu alalım. A'nın tümleyenini bulalım. A'nın tümleyeni neresiydi? A'nın dışında kalan her yer. Yani buralar A'nın dışında. Artık taralı bölge benim A'nın tümleyen. Ve sonra ben neyi bulacağım? A'nın tümleyeni bulduktan sonra onun da tümleyeni. Bu sefer taralı alanda olmayan, yani taralı olmayan bölge. Şu taradığım alanın dışında kalan yer lazım. Ki bu da nedir? A'nın kendisidir. Bunu da bu şekilde görselleştirdik. Bunu devam ettirebiliriz. Yani mesela A'nın tümleyeninin tümleyeninin tümleyeni dersek ne olacak? A'nın tümleyeninin tümleyeni A, onun tümleyeni yine A'nın tümleyeni gibi bu özelliği devam ettirebiliriz. İlerleyelim. Şimdi ne diyor? A kümesi ile A'nın tümleyeninin birleşimi bana evrensel kümeyi verir. Yani A'da olanlarla, A kümesi neydi? A'da olanları içerir. Olmayanları birleştirirsem geriye bir şey kalır mı? Yani bir eleman ya A'dadır ya değildir. Şimdi ben A'da olan elemanlarla A kümesinde olmayan elemanları bir araya getirirsem neyi elde edeceğim? Her şeyi. Değil mi? Yani her şey dediğimde evrensel küme. Zaten Venn şemasıyla da bunu hemen hızlı gösterirsek A kümesi var. A kümesi taradım. A'nın tümleyeni, A'nın dışında kalan her yer. A'nın dışında kalan her yeri taradım. Birleştirme ne yapıyordum? Bütün taralı alanlarda gördüğünüz zaman bu taralı alanların, yani bütün aslında evrensel kümeyi taradığım için görsel olarak da bu şekilde bulabiliriz. Bir diğer özelliğimiz <clears throat> şunu diyor. Bir A kümesi ile A'nın tümleyeni kümesinin kesişimi boş kümedir. Doğru mu? Bakalım A kümesi kimleri içeriyordu? A'da olanları.
A kümesinin dışında A'nın tümleyeni neyi içeriyordu? Olmayanları. Yani A'nın içinde olanlarla dışında olanlar arasında bir ortak eleman olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla hiç olanlarla olmayanların ortak elemanı olmadığı için boş küme diyebiliriz. Gene hızlı bir Venn şemasıyla da gösterelim. A kümesi. A kümesinin içine yatay yapalım. A'nın tümleyeni, yani A'nın dışında kalan yerleri dikey yaparsam bakıyoruz bunların kesiştiği hiçbir yer olmadığı için direkt olarak boş küme diyebiliriz. Bu özelliğimizde de A kümesi ile evrensel kümenin kesişimi A'dır demiş. Şimdi bunu önceki derslerden hatırlarsak neydi? Eğer bir küme, diyelim ki bir A kümesi, B kümesinin alt kümesi ise A ile B kümesinin kesişimi A'ydı. Yani buradan yola çıkarak ne diyebilirim? Neyi biliyorum ben? Evrensel küme bütün kümeleri kapsar. Dolayısıyla A kümesi E'nin alt kümesidir. Bu da bana neyi verecek? A kümesi ile evrensel kümenin kesişimi A'dır. Bunu buradan çıkartabiliriz. Ya da hiç uğraşmayalım. Evrensel kümemizi çizelim. İçine A kümesini yerleştirelim. Kesişim kümesi ne olacak? A ile E'nin ortak kullandığı alanlar ki bu da zaten bize sadece A'yı verir. Buna paralel bir diğer özelliğimiz de birleşimle ilgili. Yani A kümesi ile evrensel kümeyi birleştirirsem evrensel kümedir. Yine eski derslerden hatırlarsak eğer bir A kümesi B kümesinin alt kümesi ise A kümesi ile B kümesinin birleşimi B'ydi. Evrensel kümeye yorumlarsak neyi biliyorum? A kümesi evrensel kümenin alt kümesi ki dolayısıyla bunların birleşimi de yine evrensel küme olur. Yani çizmek isterseniz de A kümesinin E'nin içinde yer aldığını biliyorum. A kümesi burası. Evrensel küme zaten A'yı da içine alan bir küme olduğu için birleşimlerinin E olduğunu, yani hiç E'de boş bir alan, taralı olmayan bir alan kalmadığını görebilirsiniz.
Şimdi, tümleme ile ilgili son özelliğimiz kesişim veya birleşim işlemlerinin tümleyenini aldığınızda işaretleri değiştirir. Yani A kesişim B'nin tümleyeni aldığınızda tek yapacağınız tümleme işaretini kümelerin üzerine dağıtmak ve buradaki kesişim işaretini birleşim olarak değiştirmek. Birleşimde de yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Tümleme işaretini dağıtıyorsunuz. Kümelerin üzerine burada olduğu gibi ve birleşim işaretini kesişim olarak ters çeviriyorsunuz. Bir sonraki derste fark küme işlemlerinden iki küme farkını göreceğiz.